Fırat suyu kan ağlıyor. Erzincan İliç Çöpler Madeni'nde geçtiğimiz yıl proje kapasite artışı başvurusu ile 3 katı daha büyütülmek istenen proje için ÇED olumlu raporu alındı. İtirazlar sonucu mahkemenin atadığı bilirkişilerin keşfi geçtiğimiz Nisan ayında yapıldı. Bilirkişi raporu beklenirken son 2 ayda iki kez siyanür sızıntısı ile gündemde İliç. Sormak isteriz. Bu denli büyük felaketlerden sonra mı yürütmenin durdurulmasına karar verilmesi gerekirdi? Oluşacak ekolojik yıkımdan, doğal ortamın, çevrenin ve canlıların yok oluşundan bu işi yürütmekte olan maden şirketi, ÇED olumlu kararı veren ilgili kurumlar, yürütmenin durdurulmasına karar vermeyen ya da bu kararı erteleyen makamlar topyekün sorumludur. Çöpler altın madenini işleten şirket yetkililerinin yalanladığı ilk felaket, madenin içindeki Pasa Dağı'nda heyelan sonucunda membranın yırtılması ile oluşan siyanür sızıntısı ile siyanürlü solüsyon ve sülfürik asitin toprağa karışmasıydı. Konuyla alakalı verilen soru önergelerine dahi yalan iddiasında bulunan şirket, 21 Haziran günü meydana gelen ikinci kazayı ise kamuoyu baskısıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın açıklamaları sonucunda kabul etmek zorunda kaldı. Yaşanan felaket ile 20 ton saf siyanür toprağa ve suya karıştı. Bak,
Anakol'da inat, Fırat'ı yaşatacağız.
Anakol'da inat, Fırat'ı yaşatacağız. Anakol'da inat, Fırat'ı yaşatacağız. Bakanlık, çevre kirliliğine neden olan altın madenine en üst sınırdan idari para cezası kesildiğini belirtti. Yaşanan felaket sadece çevre kirliliği başlığı altına sığdırılarak küçümsenemez. En üst sınırdan verilen ceza bu yok oluşu, tahribatı, kirliliği engellemez. Kapasite artışının engellenmesi ve maden faaliyetlerinin bir an önce durdurulup maden ocaklarının kapatılması gerekmektedir. Erzincan İliç ve tüm Yukarı Fırat Havzası için, geleceğimiz için, doğa talanını durdurmak için, sağlıklı ve düzenli bir çevrede yaşama hakkımızı, insanlık hakkımızı korumak için Çöpler altın madeninin durdurulmasının ve devamında maden ocağının kapatılmasının bütün insanlık, doğal çevre ve canlılar için en zaruri ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Şirketler İliç'ten elini çek.
Şirketler İliç'ten elini çek. Şirketler İliç'ten elini çek.
Madeni geçici süre durdurmak yetmez. Kapasite artışını iptal edin. Yukarı Fırat Havzası'nı yok eden madeni kapatın. Siyanür Fırat'ın kaderi değildir. Bu doğa talanına, doğa kırımına dur diyebilmek adına çevre mücadelesi veren bütün halkları haklı isyanımıza davet ediyoruz. Dinleyin ey! Burası İliç, burası Fırat. Burada umutsuzluk haram. Kulak verin toprağa. Nice saraylar harman yeri, nice sultanlar harman oldu bu topraklarda. Son sözü hep toprak söyler bu yüksek göklerin altında. Malatya Çevre Platformu, teşekkür ederim. Ramazan Bey. Ramazan.